Bekle abi. Bozma abi. Bozma abi. Bir bak abi, ikisinden birini tutalım. Bir dakika.
On beş birinci ay iki ikinci ay ikinci ay.
Bozma. Bozma abi.
Toz, toz kalmadı.
Ee, Cuma günü, Cuma'dan sonra mezarlığa geldim. Ee, temizlik yaptım. Mezar yerindeydi. Ondan sonra köyümüzde bulunan bir çocuğa dedim mezarlıkları toprak doldur oğlum dedim. Bu sabah pazar günü aradı telefondan. Abi annenin mezarı çalınmış. Ya kafam buluyorsun dedim. Mezarda da mı rahat yok? Geldim. Baktım mezarı komple alıp götürmüşler. Başlığını bırakmışlar, Allah razı olsun. Yani bu, bu mezarda da rahat bırakmıyorlar artık yatmaya. Jandarmaya aradım. Jandarma olay yeri falan geldi. İnceliyorlar. Karaçam'da da aynısı olmuş söylediler. Yani artık mezarlıkta en rahat rahat ve güvenilir yer mezarlık oluyordu. Bundan sonra güvenilir yer mezarlık değil artık yani. Burası da güvenilir bir yer değil. Mezarda bile rahat uyutmuyorlar insanı. Çalıyorlar. Yani artık Allah'larından bulsunlar. Mezar, ölüye de saygıları yok. Ne hissettiğimi üzüldüm. İçimden bir, bir burukluk geldi. Mezarda da artık rahat yata, yatamıyoruz. Ölülere saygı yok. Allah hepsinin belasını versin. Bir diyecek bir şey yok. Rahat, mezarda rahat bırakmıyorlar. Ne diyeceğim? İhtiyacın varsa gel parasını verelim kardeşim. Mezarını niye elliyorsun ya? Yani gel paraya ihtiyacın var da kimse yani.